Ve meyve yetiştirirler. Arıcılık vardır. Antep fıstığı yetiştiriciliği de yapılır. Ulaşımın zor ve teknolojinin gelişmediği yıllarda bin dokuz yüz seksen öncesi Kaş'ın sebze ve meyve ihtiyacının tamamını dereköyleri karşılıyordu. Eşek, katır ve atlarla domates, biber, patlıcan, fasulye, kabak, üzüm gibi sebze ve meyveleri binbir güçlükle bu çilekeş insanlar Kaş'a ulaştırıyorlardı. Kendilerine minnet borçluyuz. Dereköy'ünde su kaynaklarının bolluğu ve topraklarının verimli olması nedeniyle ilk çağlardan beri birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştı. Burada bir zamanlar Likya medeniyeti hüküm sürmüş, daha sonra Pers, Büyük İskender, Roma, Bizans uygarlıklarına da sahne olmuştur. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile birlikte Büyük Selçuklular Maveraünnehir'deki Oğuz boyu Türkmenlerinin Anadolu'ya yerleşmesiyle bin iki yüz seksende Beyşehir, Isparta çevresinde Hamidoğulları Beyliği kurulmuştur. Yunus Bey bu beyliğin Antalya kolunu kurup Sinanettin Çalış Bey de Korkuteli Bey olmuştu. bin üç yüz doksan ikide Yıldırım Beyazıt Beyliği Osmanlı Beyliği'ne katmıştı. Daha sonra Kütahya eyaletine bağlı olarak Cumhuriyet dönemine kadar Osmanlı egemenliği devam etmiştir. Değerli dostlar, Dereköy halkı Yörüklerin Karaçulha, Alacadağ, Karaman ve Ahatlar koluna bağlıdır. Dereköylüleri bu köye İç Anadolu ve Ege bölgesinden yerleşmiş Yörüklerdir. Dereköy'üne edindiğimiz bilgilere göre ilk yerleşen Türkmenler Kadıoğulları yani Bilginler, Hafızoğulları, Gökçüller, Karaböceler, Karamusalar sülaleleridir. Köy, Toros Dağları'nın tenha bir köşesinde gözlerden ırak bir kuytuda kurulmuş ve kuruluş yeri olarak derede oluşu ve yakınından dere geçtiği için Dereköy'ü adını almıştır. Dereköy'ü çok eski bir yerleşim yeridir. Burada uzun yıllar derebeylik hüküm sürmüştür. Likyalılardan, Romalılardan, Selçuklu ve Osmanlılardan kalma birçok tarihi eserler mevcuttur. Alacainönü, İlbizli, Türkmen Boğazı ve Felen'de bu kalıntı ve harabeleri görmek mümkündür.
Eski muhtar Ormancı Mehmet Ali amcanın anlattığı bir rivayete göre dere ve çevresine bir dönemler bir kadı ve yedi kardeş köseler yerleşmiş. Kadı ile köse kardeşler çatışmış ve köselerden beş tanesini kadı vurdurmuş. İki köse kardeş sağ kalmış. Bunlar iki ayrı yola ayrılmışlar. Yol çatında, yani Asaz yolunda köselerden biri kadıyı beklerken gizlice kadıyı öldürmüş. O yere o günden bugüne kadı öldü boğazı demişler. Dere ile Asaz arasına. Dereköy'ü ve çevresini Tekircik yakınlarındaki Palamutburnu'ndan, Çökerencik ve Felen'den seyretmeye doyum olmaz. Bölgeye tabii Akdeniz bitkisi hakim olduğu için her yer her zaman yemyeşildir. Bu bitkilerin çoğunluğu yapraklarını dökmezler. Sarmaşıklar, çalı süpürgesi, defne, mersin, tavşan otu, karaçalı, çitlenbik, dağları ve kayaları kaplamıştır. Otsu bitkiler ise mevsimlik olarak görülür. Kekik, nane, lavanta çiçekleri, elma yağı bitkisi çalba ve salep otu her yeri kaplamıştır.
Oradan alıp gelirim ben.
Bölge bitki topluluklarının en güzellerini bir araya getirmiştir. Dereköy'ünde Avderesi ve çevresi avlanmak için önemli bölgelerimizden biridir. Buralarda kurt, vaşak, kunduz, tilki, dağ keçisi, tavşan, ayı, sincap, keklik ve çeşitli av kuşları bulunmaktadır. En çok görülen hayvan yaban domuzudur. Dereköy'ündeki yüz on yıllık kerpiç evlerini, saman tuğlarını, kültür evini, asırlık tahıl ambarlarını, Karakörüs'ten, Eren Yeri, Çoban Kuyusu arkası, Felen, İzbilli, Türkmen Boğazı, Alaca İnönü gibi ören yerleri ve beş yüz yıllık Pınar Meşesi görülmeye değer yerlerdir. Köyden tereyağlı sebze yemeklerini yemeden, üzüm ve incir gibi meyvelerini tatmadan, çörek, yoğurt, katmer ve balını yemeden köyden ayrılmayın. Dağlarından ve bağlarından bal akan, yetenekli, kanaatkar, namuslu, sevgi dolu insanların köyüne ve şenliğine hepiniz hoş geldiniz.